Unuttu ben de.
Günaydın hala.
Günaydın kurban.
Neler yapıyorsun?
Çocuklara biraz poğaça gibi bir şey yapıyorum. Bizim orada buna samsa diyorlar.
Samsa?
Ha.
İçinde neler var?
Patates yaptım. Ne?
Şunlar fırında kalmış.
Ama bunlar fırına girecek.
Bunlar fırına girecek.
Yok biraz ne zaman kahvaltı ederseniz biraz dursun. Bunda azıcık maya var. Aslında böyle iyice yufka gibi çok ince açılacak da oklava yok, bir şey yok. Ancak öyle yapabildim.
Uzun oklava ablamaya getirmiş.
Ha, gene biraz açtım. Bir şey olmaz. Donacak ki yağı donsun, kolay olsun.
Ha, bu yağladığın hamur mu?
Tabii ki.
Aa,
He ya.
şu.
Şunu kaldırayım nerede mesela?
Ezgi o biraz olduysa onu şimdi halana ver, ben yapayım. Sen şey yaparsan. Ha. Ha. Öbür de onun için dedim buzluğa koy ki donsun biraz.
He. Onlar da kucağına.
Bak ne güzel kesildi öyle hala.
Bunlar hep
Heh, hazırlandım. Annemlerin evinde bir tane diş fırçası bırakıyorum burada. Eskiden daha sık kalıyorduk biliyorsunuz ama bu aralar sık kalamıyoruz. Şöyle yüzümü temizledim, aklandım, paklandım, geldim karşınıza. Günaydın herkese. Sabah videoyu bir açtım, halam börek yapıyordu. Böreklerle yapıyor şu an içerideler. Ben de size bir selam vereyim dedim arkadaşlarım. Hepinize günaydın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Umarım harika bir video olur sizin için de. Börekler de şurada bitmiş. Ben şu an aç değilim, kahvemi arıyorum arkadaşlar. Kahvem nerede? Kesin halam yıkadı. Halam çünkü tezgahta bir şey kalmasın direkt lup atıyor.
Şimdi restorancıya. Kim burada söyledi, bir şey söyledi.
Ne, kim ne söyledi anne?
Tavuk için ben dedim tehlikelidir. Dedi çoğuları akşamda pişiriyor yapıyor dedi.
Ha ya, paketin üstünde yazıyor ki tekrar ısıtmayın lütfen.
Reheat yapmayın.
O yüzden.
Reheat o yüzden.
Öyleyse atın.
Yani niye atak ama onu soğuk tost bugün aslında onu yapmamız gerekiyordu ama işte
Ha, aslında tost var, biraz var. Yiyorsanız.
He anne onu da yek, poğaçayı da yek, sucuğu da yek, yumurtayı da yek.
onunla da bu gitmez. Aynı gün her şeyi yek anne, güya detoks yapıyoruz.
Bunu akşamda koymuştum dolaba.
He.
Sonra milleti kandırak direkt detoksun ilk günü. Anne bu peynir iyice dağıldı. Şey ya,
Koyun eti he.
Koyun, koyun.
koyun eti. <laughs> Peyniri et yaptık.
Neyse böyle dağıldı da yabancı kimse yok zaten. Aileyle iç içeyiz.
Şimdi ekmeğe ihtiyacımız var mı?
Aha.
Ekmeğe ihtiyacımız var.
Hepsi bitti. Ezgi abla son kez bak. Al. Artık dağıldı peyniri. Bak yeter.
Aa tamam. Ha, şimdi tam oldu mizgin. Şimdi masamızı kuralım arkadaşlar. Kahvaltı seansımıza başlayalım.
Ezgi abla bunlar sende.
Tamam. Mizgin artık annem gibi yumurta yapmayı çözmüş arkadaşlar.
Kızlar ekmeğe de ihtiyaç yok. Poğaça var.
Ama poğaçayla o zaman sucuk mu yiyeceğiz böyle? Tek tek mi yiyeceğiz?
Öyle yemek yapın. Peynir içinde zaten şey peyniri var. Süt diyarı.
Doğru. Doğru.
Taze taze boşuna ne gidip ekmek alacağım.
Doğru olabilirsin anne.
Zaten poğaça yiyeceğiz. Yanına da öbür eşyamızı ıslanmıyor ne var?
Ama ekmek gün içinde zaten gidip alınması gereken bir detay.
Detay.
Poğaçalar var.
Hadi işte ne yapıyor?
Güzel olmuş hala.
Bunun altı iyice güzel pişecek.
Altı pişmiş.
Ha tamam.
Oo! Mizgin bir usta gibi yumurtayı kırma şeklin.
Nazar edecektim biliyordum.
Çocuklara yap Mizgin.
5 tane yaptım Ezgi abla valla.
Tamam.
Vallahi.
Yani şimdi nasıl yapıyorsun? Detayı bize göster. Aa, bu kalın tuz, dikkat et.
Ama bir şey değil, Baran'ınkine yaptım eridi. Bırakmadın ki dökeyim Ezgi abla.
Şimdi detay nerede?
Detay. Dağıtmakta ama sonra da böyle ezeceksin en son.
Ha.
Çırpacaksın önce.
Yani beyazla sarılar hem ayrı ayrı olacak hem de bir gibi olacak.
Çırpacağım. Evet. Bak ilk önce hafiften çırpacaksın şöyle. Anladın mı? En sonunda ezeceksin.
Detay bir de çatal. Bunda çatal kullanmak zorundasın.
Mecbursun.
Mecbursunuz. Detoks, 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 le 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 detoks. Ben niye detoksa başladım bugün? Poğaçalar, baklavalar havada uçuşuyor. En iyi detoks evde yalnızken yapılan detokstur.
Tabii ki. Kimse yokken. Çünkü o zaman diyetin karışmıyor, anladın?
Aynen. Canın da bir şey istemiyor. Evde yalnızsın.
Herhalde.
Kendini izole edip detoks yapacaksın. Ondan sonra kilonu verdiğinde tekrar insan arasına karışabilirsin.
Herhalde.
Ezgi abla.
Domateslerimizi, salatalıklarımızı yıkayalım bir güzel. Domatesin de hiç tadı yok ama işte yani masada resmen renk oluyor gibi bir şey yani. Çünkü başka hiç mi hiç tadı yok. Hala sen acıktın mı?
Senin kocan yok mu?
O eve gitti uyuyor. Telefonu kapalı, demek ki daha uyanıp şarj etmemiş. Afiyet olsun gençlik.
Gel beraber olsun.
Onlarda kahvaltı, az sonra bendeki kahvaltıyı göreceksiniz.
Kahvaltı daha güzel.
Yani sizinki daha göz doyuruyor, benimki mide doyuracak. Heh.
Leave
O bitirdi, o çok yedi çünkü. Poğaçalar da güzel oluyormuş ha. Tadına bakmadım ama
Harika olmuş ha.
Tadına bakmadım.
gerçekten lezzetli görünüyor ama ben gördüm sen araya koydun tereyağları bilmem nelere. Aha.
Bu ayrı bir poğaça. Bunu ben yerim.
Hı? Güya birileri de benimle birlikte detoks yapacaktı. Dile, dile yayla.
Ezgi abla ben sana söyledim. Çiğ köfte de var. Bugün ben yarın başlıyorum.
Çiğ köfte yiyebiliriz.
Onlar Ha.
Evet arkadaşlarım, bizimkiler kahvaltı yaparken gördünüz. Bendeki kahvaltı. Bu serinin devamını görmek istiyorsanız Benimle Kilo Ver kanalına abone olun. Oraya tıklayın. Çünkü hepsi orada olacak burada. Buraya tıklayın. Benim kızım çok tatlı. Uyandı, kahvaltısını yaptı. Bir avuç toprak da yedi çaktırmadan. <laughs> Dedim mizgin dedim, çocuklar kum yiyor. Bir şey değil, toprak yesin, toprak iyidir. O çocuklar yukarıda ne yapıyor?
Çok güzel oynuyorlar Ezgi abla bırak.
Ha.
Onlar iyi anlaşıyor.
Ne yapıyorlar?
Bir ara Rüzgar tuvaletini yapıyordu.
Ha?
Konuşmalarını duydum. Alex diyor ki ne ben de senin gibi diyor annemi çağırmayacağım bir daha kendim yapacağım tuvaletimi.
Ha. Benim sesi kısar mısın canım benim? Evet, kocam beyler geldiler. Kahvaltısını yaptım. Güzel bir tabak hazırladım değil mi canım sana? Dünkü konuşmadan sonra biraz öv beni.
Çok kahvaltı güzeldi. Eşim beyler de kendileri de detoksa başlamıştır bugünden itibaren. O biraz değişik tarz ilerleyecek ama sonuçta yapacak. Şimdi markete geldik arkadaşlar. Yeni yılın ilk günü, ilk market alışverişi diyelim. Bakalım neler alacağız. Evet arkadaşlar, İngiltere'nin en büyük süpermarket zincirlerinden bir tanesi olan Sainsbury's'e geldik. Ne tanıtımı yaptım ha. Sanki dersiniz sponsorluk verdiler bana.
Yeah.
<laughs> Keşke. Yemin ederim ha.
You got change.
Yok, hiç change yok. Aa dur, bende change var, 20 peni.
Huh?
20 kuruş.
Bir lira lazım.
2 kuruş var. Her şey için, trolley almak için. Buraya geldik arkadaşlar. Şimdi yeni yılın ilk günü 1 Ocak alışveriş yapacağız. Market alışverişi. Mizgin ve Baran işlerini hallettiler. Onlar eve gitti çocuklara bakmaya. Ondan sonra Serhat geldi. Kahvaltısını verdim, yedi. Ona da güzel bir tabak hazırladım. Benimkine benzer. Yani diğer kanalda görürsünüz. Şimdi şöyle güzel bir alışveriş yapalım bakalım. Ufak tefek şeyler alacağız. Belki ufak tefek dediğimiz dev bir arabayı kaplayan market turu olabilir yani. Şunlardan alsana bir tane. Tak tak tak. Ben bu market alışverişlerini yapamıyorum kızlar. Çünkü hem konsantre olmaya çalışıyorum fiyatlara falan. Gel bir tane humus alalım. Humus alalım çünkü ne de olsa detoksa başladık ve detoks zamanında humus benim en sevdiğim öğünlerden bir tanesi, böyle humusla bandırıp yenilmek. Bu ne? Humus. Bir tane humus mu kalmış yani tüm şeyde? Şundan alalım o zaman. Şöyle. Hı. Somon balığı aldık. Bayağı bir pahalıydı arkadaşlar. Kilosu hani çiftlik somon balığı 22 sterlin. Çiftlik değil pardon, Atlantik olanlar 22 sterlin ama çiftlikte hani üretilenler 12.50'ye kadar düşmüş olanlar da vardı fiyatları. Burada süt.
Look at this, brother. Did you get it?
Çok fazla şeker var değil mi içinde?
Oh, 8% salt.
Yeah.
Sugar's really low, but saturates is really high. For 1 tortilla, that's not even gonna fill you up.
Yeah.
Yeah, you gotta eat smart. Seni doyuracak aynı şeyler var.
Aynen.
Bari o bagel biliyor ki doyurur seni. O tortillayı yesen bile hem kendi beyninde bitiyor.
Aynen.
You're like shit, like, I don't have anything to eat.
Aynen. Doğru diyorum babe.
Bir de aynı şeyler doyurmuyor demek.
Zeytinyağıyla sıvı yağ da alalım babe. Markete sen çıktığın için alabiliriz.
Ben çıktım işte. Aldım işte alttaki bak light olive oil £7.70.
Al. Ben biraz video çekeyim.
Bu da light. Bir de senin sevdiğin marka Macolina mı?
Aha.
İyi mi bu?
İyi, o çok güzel.
Bir tane de normal sıvı yağ. Buradalar babe, peanut butter alacağız şimdi. Bir de reçel alalım, peanut butter. Babe orada bir tane reçel al. Peanut butter ile reçel gerçekten muhteşem ikili. Şu peanut butter alacağım. Crunchy olanından bu. Fiyatı 6.75.
Strawberry and blueberry mi abi?
Şey raspberry olanından al. Böğürtlenli. Oh evet.
Strawberry and raspberry aldım.
Peanut butter. Evet tam güzel o. Ha bir de şunu da vur. Tamam. Tamam buradan da çıkabiliriz sanırım. Burası böyle.
Evet. Bunları ben götürürüm.
Kek mek. Tamam bundan sonra evde yaptığımız sadece tatlı yiyebileceğiz. Evde yaptığımız tatlı çeşitlerini yiyebiliriz bundan sonra. Ondan sonra çocuklara Cheerios alalım bir tane buradan. Cheerios büyük paket. En büyük paketi yok. Ha, yukarıdaymış. Alalım 800 gram. Tamam kızlar biz devam edelim çünkü müzik de çalıyor arka fonda.
Fruit cereal 4 lira mı olmuş?
Tamam. Halbuki ben iki tanesini 4 liraya alıyordum. Hatırlıyorum eski zaman, geçmiş zaman. Şeker, un alacağız. Arkadaşlar tam da istediğim bir market turu alışveriş olmadı ama çünkü müzik var aynı zamanda sohbet edemiyorum ama meyve sebzelerimize S ile sebzelerimizi de aldığımıza göre çıkabiliriz. Çok fazla böyle sağlık üzerine yoğunlaşmadık. Klasik evde ne var yani ne tüketiyorsak hafta içinde onları almaya çalıştık. Ama tek bir farkla bu sefer yeşillik alırken koyu renkli sebzelere özen gösterdim. Smoothie falan yapmak için. Ne oldu? Buraya mı? Ha. Bir tek sütümüz eksikti. Onu da Serhat aldı, tamamladı. Hadi çıkalım. Ama çok akıllıca davrandı çünkü poşetlere yerleştirmedik. Arkadaşlar biz alışveriş marketinden döndük. Şimdi o kadar çok laf ettiğimiz Karaca makinesini tekrar tezgahın üstüne koydum. Aa, halam yine böyle böyle yaptı, ben anladım. Sen niye demiyorsun bana bir tane önlük al? Bizim kafa tam değil ki her şeyi aklımızda tutak. Kocam gidiyor. Gitsin televizyonu yukarı derinin odasına taksın. Ondan sonra evde görüşürüz canım benim.
İnşallah bir gün.
Eve bir süpürge vur.
Evde de seni görsek.
Ya he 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 he. Çiğ köfte yapacağız arkadaşlar. Şimdi halama kıyamıyorum. Şimdi desem hala elinle yap, elinle yapar kadıncağız ama niye yapsın? Niye uğraş versin? Bugün aramadın ama bilir o beni.
Anne yemek çıkar oku.
Şu kelebek makarna var. Bundan hepsini yapayım. Çocuklar peynir üstünde seviyor tereyağlı.
Biraz da çorba var. Neydi bu çorbanın adı? Tarhana çorbası.
Kavga ettiler.
Şu makineleri yine şey yapak.
I'm not trying to hurt you.
Derin sen de git biraz dışarıda. Derin sen git biraz dışarıda oyna. İyiyiz. Dedi ki gitsin dedi. Ben geliyorum bahçeye. Sen git biraz enerjini at.
But how does he know when I'm outside?
O ben söyleyeceğim şimdi. Sen gideceksin, oynayacaksın. Dayı da gelecek yanına. Soğan, sarımsak, bol sarımsak koymuş.
Ha tabii tabii.
Maşallah. Bu akşam bunu yedikten sonra bayılmayız inşallah.
Bir diş bir. Yok yok bir şey olmaz. Yok sarımsak içinde şey olur.
Emin misin hala?
Uçar.
Kaybolur.
Tabii.
Sonra cömert halan yaşındakiler yerden kalkamıyor.
Şunu kahve hazır kın. Au.
Ne vallahi ben ciddi söylüyorum.
1, 2, 2,5 yemek kaşığı salça koymuşlar.
Ben her zaman derim. Yani genç kız gibi var ya ayakta da bile.
Hanımlar birbirlerini övüyor şu anda.
Ben biberi sonra koyacağım.
Dedim ki anne iyi ki dedim halalarım geldi dedim. Büyük destek oluyorlar bize.
Bekle.
En büyük desteği anneme veriyorlar tabii ki.
Mecbur vereceğiz.
Çünkü çok zor yani. Başka uykusuzluk daha kötü bir şey. Ama böyle bu şekilde biz de tabii yapmaya çalışıyoruz ama biz çocukluyuz. Biz gelince maalesef şeylerle geliyoruz.
Balkonu yapalım.
Curcunayla geldiğimiz için ancak kendi pisliğimizi toparlayabiliyoruz.
Ha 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 güzel bak.
Bizsiz de olmuyor, bizle de olmuyor. İşte öyle geçinip gidiyoruz kızlar. Yapacak bir şey yok. Ufak ufak elimizden ne geldiyse.
Yok tabii. Bravo bravo.
Bu makine için götürdü herhalde.
Ben bunları yıkarım. İşi bitirirken ben bunları yıkarım. Sen gel. Ben de şunları koy doldur. Ben Serhat şunları şuranın içini doldursun çok çöpten.
He.
Doldursun ben eşyaları koysun içine.
Tamam, dur elini sileyim.
Ha, tamam sen. Ben biberleri sonra bak. Biraz ceviz, azıcık ceviz, biraz biber, zeytinyağı beraber koyarız en sonda. Yeşilliklerle beraber.
Ondan sonra hala şunu şuraya koyalım. İyice böyle yüzümüz görünsün.
Ya 8 tane koyun herhalde, 7-8 tane.
Kaç kişiyiz? 8, 2, 4, 6, 8, 9 tane koy.
Ya ben şöyle giderim yeter. 2,
Ya da 10, hadi 10. Senin güzel hatırın için 10 bardak olsun hala. Hala sen biraz kıy iyice bardağı sen.
5, şişer şişer.
2 tane ekstra koyman lazım. Sen bardağı tam düz yapmıyorsun.
5, 6, 7, 8, Ama bu da misafir payı olsun.
Bir tane de benim güzel...
Misafir payı olsun, tamam mı?
Tamam ha. Şimdi hala buna ne yapıyoruz biliyor musun?
Bunu bir şöyle gözde geçirerek buranın bulgurlarını bilmiyorum. Kirli mi temiz mi bir şey içinde.
Bunlar tertemiz.
Temiz, he temiz.
Poka.
Bir, bismillah. Şunları da içine koy. Şunu da koy.
Hala sen limonu böyle mi koydun?
Evet. Bunu çok mu yoğurur?
Resmen limonu attı içine kızlar böyle.
Tabii.
Tamam.
Ben bunları sonra çıkaracağım içinde.
Tamam.
Evet, böyle bunları sonra içine çıkar.
Bu halam usulü çiğ köfte.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra şöyle bir acısız konservemiz var. Domates konservesi. Bunu biliyorsunuz annem yapmıştı.
Koy hepsini.
Bayağı da suyunu bırakmış zaten.
Salçayla.
Şöyle iyice böyle bu 1 kiloluk cam.
Şimdi bu makine niye uçta?
Bismillah ne oldu?
Bunun 4'te 3'ü vardı zaten içinde. Boşalttı.
Tuzu da var, muzu da var hepsi. Şunları da koy.
Evet, şu an videoma sabotaj yapılıyor. Video çekemiyorum şu an.
<laughs> Herkes kendi derdinde.
He.
Ben kahve derdinde, onlar çiğ köfte derdinde.
Ben azıcık sen şunları koy ben su gel. Azıcık su şöyle çalkalayayım.
Ondan sonra 2,5 yemek kaşığı salça. Bu biber salçası değil mi?
Evet, biber salçası.
Domates salçası değil.
Yok, çünkü domatesle yoğuracağız zaten.
Domates var içinde, domates içinde.
Tamam.
Ha kızım.
Biber salçası. Ondan sonra bir tane soğan.
Bir beş diş de sarımsak.
8, yani öyle görünüyor. 5-6 diş, belki 8 <laughs> diş sarımsak.
Sarımsak ha. Şu an.
Bunları içine koyuyoruz. Şimdi makineye vereceğim. İlk başta o bütün bu kaba ağırlığını dedim makine alsın. Ondan sonra halam kendi elleriyle.
Ben şimdi başka eşyalar koyarken tabii tepside yaparım, şimdi onları hazırlarım.
Yok, verdim verdim.
Onu da yoğururum. Sen şimdi
Hı hı.
Bunları içine bıraktım ki
onu isteden girme.
Şimdi ben şunu iyice bir karıştırayım kendim.
alsın biraz. Rüzgar kapıyı kapat, soğuk aşkım. Serhat bir getirmiş, hani nerede Serhat'ın getirdikleri onu anlamadım.
Şu önceki maydanoz.
O getirdi, nereye koydu? Acaba dışarı mı koydu anne?
Şu şeydir. Şu da nanedir. Ben bunları katacağım.
Bunlar benim aldıklarım, bunlar benim aldıklarım.
Ha şu da herhalde. Ha,
Do you like my owl? Yavrum böyle güzel resim yapan bir çocuk gördünüz mü? Ben görmedim. Aferin oğluma.
Yok yok yok.
İsmini de yaz. Oraya masaya koy, ben alacağım sonra oğlumdan. Hala tuz, karabiber koymadın.
Tuz onar tuzlu. En sona.
Tamam.
Ben en sona dediğim gibi.
En son.
Bunlar şimdiki insanlar he.
Makineyi kapattık. Şimdi halam boşaltacak. Ha.
Makine şey gibi yapmış.
Tamam. Makine nasıl yapmış? İyi yapmış mı?
Güzel tabii ki. Şimdi sadece bunlar seçerim, bunlar katarım. Sen hiç tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sertliğini almış en azından değil mi?
İşte buna su gibi lazım. Yok kurban.
Tamam, ben makineyi yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi halam çiğ köftenin içine ceviz de ekliyormuş. Ben ilk defa gördüm. Halam dedi tadını çok lezzetli yapıyor diye. O yüzden şu KitchenAid'in ufak mikserini çıkardım. Bununla birlikte şimdi hemen un ufak edeceğim. Ondan sonra dökeceğiz.
Şu limonları seçin içinde.
Önceden koyduğumuz limonlar da şu an içinden seçiliyor.
Evet.
Ve de suyunu böyle burada hazırladı. Hemen gösterelim hala hazırladığın eşyaları. İlk önce şöyle yapalım. Hem sen görün hem de
Ezgi azıcık salçası az gibi geldi bana. Azıcık salça oraya koy biraz, biraz.
buraya mı biraz daha?
Ha.
Ama burada zaten biraz daha ha, bunlar pul biber.
Biber, biber, kimyon, biber, kimyon, karabiber.
Bakın arkadaşlar.
Ha, baharatlar, şey, nane, nane, başka bir şey yok kızım.
Yeşili ne?
He.
Tamam.
Tamam. Şimdi bu yeterliyse azıcık, azıcık da şey koyak, bir kaşık daha salça koyak. Ben bunu biraz daha yoğurayım, ondan sonra onları katayım.
Ondan sonra burada da yeşilliğimiz var.
Ha, ha.
Taze soğan.
Maydanoz, nane, taze soğan.
Evet, böyle.
Bunlar en sona bunlar girecek.
Ve de son olarak da sanki bir şey daha vardı hala. Ha, bu ceviz.
Sen şunu birazına koyalım, biraz erimiş mi? Erimiş mi biraz? Ha, o da girerse daha olur.
Biraz, biraz. Hala limonu, ekşisi harika.
Ha, daha ne? Daha harika olacak.
Tamam. Bunu da yaptım.
Yaptın. Bunu da bunun içine kat. Ha, oh, o kadar. Şimdi biraz daha bunu yoğuracağım.
Tamam.
Fatoş güzel yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum işte. Yaptık gitti.
Çok güzel oldu.
Çok güzel. Sen aynı dediğin gibi yaptın bacım hadi.
<laughs> Birbirlerinden şey alıyorlar. Şimdi ne dedin? Zeytinyağı. Tabağımızı hazırladık.
Harika olmuş hiç.
Şöyle ufak bir bardak altına zeytinyağı dökeceğim biraz ki halam eline batırıp batırıp.
Biraz daha biraz daha var. Hem de küçük tabak koydum neyse şey olmaz. Tamam. Ver bakayım tabak.
Mutfağı toparladım hala.
Tamam işi de bitti.
Dök, dök. Ben biliyorum dayı sever.
E o zaman büyük götür. Aa bravo hamdi keki.
Hı hı.
Bak ha.
Oo, özel servisler, sunumlar.
Edemezsin.
Bir dakika resmini çekeyim onun.
Onu kardeşim ama çok sanki çok döktü nar ekşisi.
Yo, bol nar ekşili güzel oluyor hala. Muhteşem olmuş herkesin.
Elinize kolunuza sağlık.
Herkese afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetli olmuş. İçinde değil mi?
Çok süper olmuş.
Ceviz bile var içinde ama tadı gelmiyor cevizin.
Aniden yok ama.
Cevizin tadı geliyor bana.
Hmm.
Cevizin tadı geliyor.
Muhteşem bir şey.
Daha ben cevizin tadını almadım.
<clears throat> Neyse biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar. Görüşürüz sonra.
Çocuklar.
Bombala. Ulan.
Aa, Nagihan düştü. Aa, aa!
Aa, gitti mi?
Nagihan ne yaptın kız deli kadın?
Çek!
Aba.
Çek, çek, çek.
Nagihan kalk, Nagihan kalk.
Çek.
Kalk kalk.
Aferin sana kız.
Oo.
Ha, Nagihan'ın suçu.
Çek.
Ya havuzun içine girmiş bile hala sen hala diyorsun çek.
Çek.
Ya git Nagihan niye bu sene böyle yaptı bu kadın ya?
Gülüyor.
Ya ya Berna ya.
Şimdi var ya.
Nagihan'a güvendik o da kız çıktı ha.
Kızım daha bu başlangıç. Daha bismillah de.
Dalgınlığına geldi, dalgınlığına.
Tabii ki bir
Başına ne
Ne diyor, dalgınlığıma mı geldi diyor.
Yok ben diyorum dalgınlığına geldi.
He.
Bu da gülüyor.
Tartışma başladı artık hadi.
Hasta diyor kıza.
Ama hakikaten Nagihan'a güvendik, Nagihan ne yaptı?
Valla başını iyi yere versen var ya, her zaman abi görünce yaslanıyorum bir kere.
Çıktık biz arkadaşlar annemlerden. Artık göz kapaklarımız kapanıyor yani o kadar ki uykusuzuz, halsiziz. Direkt çocukları saat 6, şu an 6:46. Devran dayanamadı. Dedim eve götürürüm, tertemiz yıkarım, öyle uyuturum ama hiç dayanamadı. Devran da bir kere uyudu mu uyudu artık yani onu arabadan taşı... Arya uyuma! Arabadan taşıyıp götürmem gerekiyor. İnşallah uyanmaz çünkü bir kere uyandım artık bölünüyor uykusu, tekrar uyumuyor. Arya da aynı şekilde arabanın oynamasına <laughs> dayanamıyor. Gözleri kapanmaya çalışıyor. Tutuyorum. Neyse güzel bir gün geçirdik yine. Halam da geri döndü. O kızın evinde Eylem abla da kalmıştı. 2-3 hafta, ondan sonra Murat abinin yanına gitmişti bir hafta. Videoda açıklık getirmiştim ama bazılarınız hala nerede nerede diye soruyordu. Biraz onun hani gelmişken biraz onlarla da vakit geçirmek istedi. Öyle. Ondan sonra geldi bugün iki halamla annemi baş başa bırakacağız. Mizgin'le dedi ki 2-3 gün anne biz <laughs> dinleneceğiz artık, biz mi dinleneceğiz onlar mı dinlenecek bilmiyorum. Dedik evde kalırız, işimizi gücümüzü hallederiz dedik. Öyle yani kızlar, şimdi eve gidiyorum. Evdeki bakalım Serhat ne yaptı. Çocukları da yıkayayım, diğer büyük ikisini uyutayım. Hava zaten çok yağışlı ve foggy.